Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Custom Pack kişisel paket etkinliği nedir? Biz bu etkinlikten paket satın aldığımızda hangi etkinliklerden ilerleme sağlıyoruz? Bundan bahsetmek istiyorum. U C kazanacağız, karakter kuponu kazanacağız ve Exclusive Treasure'da özel kupon kazanacağız. Öncelikle Custom Pack paket etkinliğimizi bir inceleyelim. Sonrasında satın alım yapıp hangi etkinliklerde ilerleme sağladığımızı sevgili izleyicilerime detaylı bir şekilde göstereceğim. Ee, burada beş paket bulunuyor. Bütün paketleri alırsanız yüz yetmiş T L tutuyor. Ee, şimdi iki hediye seçmemizi istiyor. Artıya tıklayalım. Şimdi ilk paketler hep süreli oluyor. altı yüz U C'ye geldiğimizde oyun bize kalıcı bir ödül veriyor. Bu arada e, ben şöyle bir şey fark ettim. Şimdi eşyanın üzerine tıkladığımızda e, dört eşyanın bir tanesinin sağ üst kısmında yüzde U C yazıyordu. Şimdi yüzde U C yazmıyor. Demek ki artık paketlerin yanında artı U C'ler kaldırılmış. Normalde bu ilk paket altmış altı U C oluyordu. Bu eski Custom Pack paketi etkinliği. E, gördüğünüz üzere eşyanın sağ üst kısmında U C artı yüzde yazıyordu ve biz bunu seçtiğimizde U C'nin yanına artı U C miktarı ekleniyordu. Şimdi kalkmış. Bu özellik beni bir tık üzdü. E, süreli eşyalardan bir tanesini seçin. Ben öylesine bir tanesini seçtim. Şimdi sağ kısımdaki ödüllere geçelim. iki adet premium, iki adet klasik, dört adet malzeme sandığı ve bin iki yüz A G bulunuyor. Ben A G'yi seçiyorum. E, şans sandığı videoları çektiğim için bana A G lazım oluyor. Şimdi sekiz lira otuz kuruşluk paketimizi satın alımını gerçekleştirelim. Şu an satın alımımız gerçekleşti. Zaten ödemeyi yaptıktan sonra hemen ödüller, e, takdim ediliyor bize. Şu an geldi gördüğünüz üzere. Birinci paketimizi satın aldık. Şimdi diğer paket ödüllerine göz atalım. yüz yirmi U C'lik paket on altı lira. Süreli eşyalar veriyor. İşte klasik ve premium sandık parçaya dönmüş. beş adet de malzeme sandığı kuponu ve bin beş yüz A G var. Ben A G seçiyorum şans sandığı videoları çektiğim için. Bu beş paketin beşini de satın alırsanız yüz yetmiş T L'ye denk geliyor. Şimdi yüz seksen U C'lik pakete bakalım, yirmi dört lira. Yine süreli desen veriyor. Burada işte A G, sandık kuponu ve sandık kuponu parçacıkları var. üç yüz U C'ye bakalım. İndirim kuponu, sandık kuponu A G ve yoldaş maması, popülerlik, boya ve telsiz var. Telsiz e, haberleşme mühendisi başarımında kullanılıyor. Kanalımın ilk videosu ve kanalımın ilk başarım videosu haberleşme mühendisi başarımı ile alakalıydı. Kanala göz atarak bulabilirsiniz. O başarım hakkında da video var. Şimdi altı yüz U C'lik pakete geçelim. altı yüz U C'lik pakette seksen bir lira. E, şimdi buradan e, bir silah deseni seçmemizi istiyor. Bu silah deseni kalıcı olacak. Ben eski kişisel paket etkinliğinde sağ üst kısımda U C artı yüzde olan deseni seçmek zorundaydım ek U C alabilmek için. Şimdi ilk defa beğendiğim bir deseni seçeceğim. Ben D P desenini beğendim. D P desenini almayı düşünüyorum. Siz olsaydınız hangi deseni alırdınız? Yorumlar kısmına bekliyorum. Sandık kuponu ve A G bulunuyor ek olarak. Onun haricinde yoldaş maması, boya, popülerlik ve telsiz bulunuyor. Siz buradaki ödülleri seçip tamamladıktan sonra E, oyun paketi aktifleştiriyor ve siz paketi satın alabiliyorsunuz. Ödülleri seçmeden paketi satın almak mümkün değil. Ödülleri seçtiniz diye paket satın alma gibi bir zorunluluğunuz da yok. Şimdi paket satın alımı yaptığımız için Exclusive Treasure etkinliğinden ilerlememizi sağladık. Şimdi etkinlik takvimine bir bakalım. Bir defa kişisel paket satın al, bir özel kupon. E, toplamda Custom Pack yani kişisel paket etkinliğine özel on altı adet e, özel kupon kazanmak mümkün. Bu arada yedi gün sonra Growing Pack etkinliği geliyormuş. Bakın burada yazıyor. Şimdi kişisel paket etkinliğinden U C paketi satın aldığımız için yeni karakteri almak için uç satın al etkinliği ve uç satın alımı etkinliğinden de ödüller kazanıyoruz. Ee, yeni karakter almak için uç satın al diyor. Biz uç satın aldığımız için oyun bize buradan ilerleme sağlayıp ödül kazandırıyor. Bir U C satın al on iki karakter kuponu. Biz e, altmış U C aldığımız için bakın burada yüz bölü altmış yazıyor. Buradaki barı doldurarak e, kalıcı olarak Riley karakterini alabiliriz. E, uç satın alımı var. Burada da satın aldığınız U C miktarına göre buradan ödüller kazanıyorsunuz. Burada da aynı. bin iki yüz U C satın aldığınızda e, yüz yirmi U C kazanıyorsunuz. Yani ikisinin de sınırı bin iki yüz U C. Hem Custom Pack kişisel gelişim paketi etkinliğinden ucuza U C satın alın. Hem de diğer etkinliklerden ilerleme sağlayarak hem karakter kuponu hem de karakter hem de U C ve kırmızı kristal kazanın. Ve bir de Exclusive Treasure unutmamak gerek. Buradan da özel kupon kazanılıyor. Gördüğünüz üzere bir etkinlik kaç etkinliğe bağlı. Ee, burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım ve bilgilendirme videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz, cansınız. İyi ki varsınız.